Ve üreten, sürdürülebilir bir ekonomiye sahip olması temel önceliklerimiz arasındadır. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İşbirliği'nin yasal dayanağını oluşturan iki bin yirmi üç yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması'nın onay süreci bugün itibariyle tamamlanmıştır. Daha önce Sayın Cumhurbaşkanımızın imzaladığı bu protokol bugün resmi gazetede yayınlanarak uygulama süreci başlamıştır. Sayın Başbakan ve kıymetli bakanlarla bu kapsamda bugün yoğun bir gündemle bir araya geldik. K K T C'de ortaklaşa yürüttüğümüz projeler başta olmak üzere siyasi ve ekonomik alandaki gelişmeleri ele alma imkanı bulduk. Başbakan Sayın Üstel ve hükümeti ile yeni Ercan Havalimanı başta olmak üzere işbirliği projelerinin öngördüğümüz takvimler çerçevesinde tamamlanarak Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin hizmetine sunulması hususunda kararlılığımızı teyit ettik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ne bürokratik süreçlerle ne de teknik sebeplerle kaybedecek bir tek dakikası yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda uluslararası standartlarda hizmet verecek yeni Ercan Havalimanı'nın pist ve terminalinin hızla tamamlanması konusu bugünkü gündemimizin başında geliyor. Çabamız Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı takvim çerçevesinde yeni terminal binasının yirmi Temmuz'a kadar hazır olacak şekilde yetişmesi yönündedir. Kıbrıs Adası'nın en büyük havalimanı K K T C'nin cazibe vitrini olacak bu önemli yatırımı en kısa zamanda Kıbrıs Türk'üne kazandıracağız. Bununla birlikte K K T C'nin enerji arz güvenliğini kalıcı olarak sağlayacak ve kesin çözüm olacak enterkonnekte enerji sistemi, Kıbrıs Türk'ünün temsiliyet mührü Cumhurbaşkanlığı ve Cumhuriyet Meclisi yerleşkesi projesi ve bir diğer önemli ortak çalışmamız olan Derinya Sosyal Konut Projesi gibi önemli kalkınma işbirliği konuları da gündemimizde yer almaya devam ediyor. Bunun yanı sıra birçok sağlık alanında, başka alanlarda projelerimiz söz konusu. Hepsini bu önümüzdeki dönemde ele almaya, yerinde saha ziyaretleriyle ve heyetler arası görüşmelerle müzakere etmeye devam edeceğiz. Kıymetli basın mensupları, milli davamız Kıbrıs meselesini de ele alarak Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'ın ortaya koyduğu vizyona ülkemizin tam desteğini bir kez daha yeniledik bu görüşmelerde. Kıbrıs'ta bir çözüme ulaşılabilmesi için Kıbrıs Türklerinin özden gelen hakları olan egemen eşitliklerinin ve eşit uluslararası statülerinin teyit edilmesinin gerekliliği konusunda görüş birliğimizi ortaya koyduk. Adada bugün iki eşit halk, iki eşit devlet vardır. Her ne kadar bazı çevreler bunu görmezden geliyor olsalardı.
Ancak ve ancak bu gerçek etrafında şekillenen bir çözüm adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüm olabilir. Adada varılacak çözümün bölgesel açıdan da son derece olumlu etkileri olacağı aşikardır. Bu yöndeki samimi ve yapıcı gayretlere K K T C ile birlikte olumlu cevap vermeye her zaman hazırız. İşbirliğimizi gönüldaşlık temelinde çözüm ve kalkınma odaklı bir anlayışla güçlendirmeye devam edeceğiz. Bu duygularla Başbakan Sayın Ünal Üstel'e ve heyetine ziyaretleri için teşekkür ediyor. Kuzey Kıbrıs'a bir kez daha muhabbetlerimi iletiyorum. Buyurunuz Sayın Başbakan.
Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz, kıymetli hazırun, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen, dünü bir, yarını bir, ortak kaderi paylaşan tek milletin evlatları, sevgili kardeşlerim. Sözlerime başlamadan evvel Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız ve değerli ekibine, şahsıma ve ekibimize göstermiş oldukları misafirperverlikten dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli basın mensupları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için Ankara ilişkileri ve Ankara ziyaretleri, kardeşlik hukukumuzun en üst seviyeye çıkarılması, ilişkilerimizin geliştirilmesi, birliğimizin pekiştirilmesi için son derece önemlidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişiminin önünü açacak yaşamsal projelerin hayata geçirilmesi ve devletimizin uluslararası alanda hak ettiği yeri alarak halkımızın güven ve refah içerisinde gelecek yolculuğuna devam edebilmesi için Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkileri yaşamsaldır, vazgeçilmezdir. Bugün de bu önemli ziyaretlerden birini gerçekleştiriyoruz. Heyetlerimiz ile ve baş başa geçirdiğimiz üst düzey toplantılarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Türkiye yüzyılının bir parçası haline getirecek ve bize de geleceğin kapılarını açacak son derece önemli projeleri ele aldık. Gerçekleştirdiğimiz toplantılarda öncelikle çok kısa bir süre içerisinde hizmete açacağımız yeni Ercan Hava Limanı projesiyle ilgili son çalışmaları ele aldık.
yirmi Temmuz'da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da teşrifleri ile yeni havalimanımızı açacak ve yıllardır çektiğimiz hasrete bir son vermiş olacağız. İnanıyorum ki yeni havalimanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en önemli ekonomik ayakları olan hem turizm hem de üniversite sektörümüze ciddi şekilde ivme katacak ve kendi potansiyellerini katlayarak geliştirmelerine imkan sağlayacaktır. Doğu Akdeniz'in en modern havalimanlarından biri haline gelecek olan yeni Ercan Havalimanı'nı aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünya ile kucaklaşmaya ne kadar hazır olduğunu da en önemli işaretlerden birisi haline gelecektir. Değerli basın mensupları, heyetler arası gerçekleşen görüşmelerde aynı zamanda hükümetimizin geriye kalan yaklaşık üç yıllık görev süresi içerisinde yarım kalan tüm yol projelerinin tamamlanması, ihtiyaç duyduğumuz yeni okulların yapılması, ihtiyaç duyulan okullarımızın depreme dayanıklı hale gelmeleri için gerekli güçlendirme çalışmalarının başlatılması ve tamamlanması, Lefkoşa'ya beş yüz yataklı hastanenin temelinin atılması, projenin başlatılması ve tamamlanması, Girne Hastanesi ve Güzelyurt Hastanelerinin tamamlanması, Karpaz bölgesinin sağlık alanında en temel ihtiyaçlardan biri olan Pamuklu'ya bir sağlık merkezinin yapılması, Lapta'ya bir sağlık merkezinin yapılması, Maraş sosyal konutların başlatılması ve tamamlanması, ülkemizde yirmi yıl sonra başlattığımız sosyal konut projelerinin tamamlanması, Türkiye'den çift yönlü kablo ile elektrik enerjisinin getirilmesi projesinin en kısa süre içerisinde başlatılması ve dört yıllık kısa bir sürede tamamlanması konularında hükümet olarak Anavatan Türkiye hükümetinin tam desteğini almış durumdayız. Az önce ifade etmiş olduğumuz tüm projelerin başlatılması ve hayat bulması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de gerçek manada Türkiye yüzyılının bir parçası haline gelmesi anlamına gelecektir.
Ben buna yürekten inanıyorum. Değerli basın mensupları, gerçekleştirdiğimiz görüşmede enflasyondan kaynaklı sıkıntıların aşılması konularını da ele aldık. Bu noktada Türkiye'mizin tam desteğini almaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sağlanacak ek desteklerle halkımızı enflasyona ezdirmeden onların refah seviyelerini korumak için her türlü katkıyı yapacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Ayrıca daha önceden açıkladığımız gibi İlkev'in konut kredileri gibi gençlere yönelik desteklerimizi de adaya döner dönmez başlatıyoruz. Özel sektöre, sanayiye, tarıma ve hayvancıya sağlanacak hibe ve kredi destekleri konusunda da anavatanımızdan ciddi bir destek sağlamış durumdayız. Değerli basın mensupları, tüm bu projelerin gerçekleşmesi, halkımızın ihtiyaç duyduğu işlerin ve icraatların zamanında tamamlanması, uzun soluklu vizyoner projelerin hayat bulması ancak siyasi istikrarla olmaktadır. Gerçekleştirdiğimiz tüm görüşmelerde karşılıklı şekilde siyasi istikrarın sürmesi ve istikrarın korunması konularına vurgu yaptık. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız yanında açıkça vurgulamak istiyorum. Hükümetimiz istikrarlı bir şekilde görevinin başındadır ve istikrarlı bir şekilde görevinin başında olmaya da devam edecektir. İmzaladığımız mali ve iktisadi işbirliği protokollerin gereklerini hayata geçirmeye devam ediyoruz. Anavatan Türkiye hükümetiyle uyum içerisinde karşılıklı sevgi, saygı ve güvene dayalı ilişkilerimizi en üst düzeyde sürdürüyoruz. Halkımızın ihtiyaç duyduğu büyük projelerin hayata geçirilmesi önceliği olmayanlara ve istikrarsızlıktan beslenenlere asla prim vermeyeceğiz. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar ve Türkiye Cumhuriyeti hükümetleriyle ortak geliştirilen iki devletli çözüm vizyonunu da hükümet olarak tam destek vermeye devam ediyoruz. Uluslararası alandan Anavatan Türkiye'nin de büyük desteğiyle tıpkı diğer devletler gibi devletimizin hak ettiği şekilde dünyadaki yerini alabilmesi için canla başla çalışıyoruz.
Gerek Türk Cumhuriyetleri ile, gerek İslam devletleri ile, gerekse Avrupa ülkeleri ile ilişkilerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. İnanıyorum ki ortaya koyduğumuz bu çaba karşılığını verecek ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti ve halkı dünyada hak ettiği yeri alacaktır. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, değerli basın mensupları, sözlerime son verirken ihtiyaç duyduğumuz her alanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına ve hükümetimize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı başta Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere şahsınız ve tüm hükümetinize en kalbi duygularla halkım ve şahsım adına teşekkürlerimi sunuyorum. İki devlet, tek millet olarak yolumuza devam ediyoruz. Sizinle birlikte ve istikrar içinde geleceğe güvenle ve emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Bizler bir oldukça, bizler birlikte oldukça, bizler ilişkilerimizi güçlü tuttukça kimse bizi yıkamaz, birbirimizden koparamaz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Ünal Üstel'in gerçekleştirdiği basın toplantısı sona ermiştir. Arz.